Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlla tensuruhu fekad nesarahullahu. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan, bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, <clears throat> ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Allah Azze ve Celle yeryüzüne göndermiş olduğu insanlığı kendisine kulluk etmekten başka bir maksatla yaratmamıştır. İnsanların Allah Azze ve Celle'ye layıkıyla kulluk yapabilmeleri için Allah Azze ve Celle'nin bütün emir ve yasaklarını yerine getirme çaba ve gayretine girişmeleri zaruridir. Bu başarırlar, başaramazlar ayrı meseledir ama Allah'ın Azze ve Celle emir ve yasaklarını yerine getirme sorumluluklarının üzerine almış olduğunu bilincinde olmaları gerekiyor. Ve bu şuurla itaat etmek için mücadele etmek, haramlardan da uzak durmak için gayret göstermek gerekmektedir. İnsanlık bu mücadeleyi verirken Allah Azze ve Celle'nin dininin yeryüzünde yaşanması, Allah Azze ve Celle'nin hükümlerinin yeryüzünde uygulanır olması Allah'ın yeryüzündeki insanlardan isteğiydi. Allah Azze ve Celle isteseydi innema emruhu iza erade şey'en en yekule lehu kun feyekun. Allah'ın şanı bir şey dilediği zaman onu ol demektir, o hemen oluverir. Nuh Aleyhisselam'ın tufanında olduğu gibi bir anda yeryüzünü su kaplar, İnsanların her birisi helak olur, bir tek iman edenler bir şekilde gemiyle veya da başka bir şekilde kurtulurlardı. Yalnız Allah Azze ve Celle'nin muradı insanların, özellikle içerisinde Müslümanların burada davet çalışmasıyla, burada cihat mücadelesiyle İslam'ın yeryüzüne yayılması için hem sabretmesi hem de mücadele etmesiydi. Peygamberler gönderildiği topluluklara İslam'ın öğrenilmesi, anlaşılması ve yaşanması için var gücüyle çalışmış ve gayret göstermişlerdir. <clears throat> Peygamberlere inanan topluluklar da aynı peygamberlerinin göstermiş olduğu yolda yürümüş ve burada aynı mücadeleyi vermiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi cennete layık olmuşlardır. Gönderilen peygambere tabi olmayan, yan çizen, sorumluluklarını unutan, hiç umursamayan, dikkate almayan ve benzeri insanlar da bu noktada kimisi cennetten mahrum olmuş, kimisi de günahkar bir şekilde ahirette Allah'ın huzuruna çıkmıştır. Şimdi burada özellikle anlatmak istediğimiz, anlaşılmasını istediğimiz mesele, peygamberlerin vermiş olduğu bu mücadelede, peygamberlerin verdiği mücadeleyi vermek, peygamberlere yardımcı olmak, peygamberlerin yanında olmak, peygamberlerin herhangi bir şeyini artırmıyor. Peygamberi Allah galip getirecek olduktan sonra Nuh Aleyhisselam'ı gene galip getirmişti. Diğer kavimleri, beldeleri helak etmişti. Hud Aleyhisselam'ı gene galip getirdi. Lut Aleyhisselam'ı gene galip getirdi. Ona isyan edenleri Allah helak etti, yeryüzünden temizledi. Ve ona iman edenler, peygamberlere iman edenler de onlarla beraber sabredip azmettiler ve Allah Azze ve Celle onları da kurtuluşa ulaştırdı. Yeryüzünde insanların bu uğurda göstereceği çaba, gayret, mücadele kendisi için faydalı olacaktır. Sen peygambere yardım etmezsen, sen peygamberin yanında mücadele etmezsen aslında kaybeden sen olacaksın. Çünkü Allah peygamberine zafer zaten verecektir. İşte imtihan, zorluklar bu noktada çok önemlidir. Ayet-i kerimeye dikkat edelim. Ankebut suresinde Allah Azze ve Celle ilk ayetlerinde İkinci ayette اَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Siz iman ettik demekle bırakılıp imtihan edilmeyeceğinizi mi sandınız? Hanginizin iman iddiasında samimi, hanginizin de yalancı, kaypak olduğunu Allah sizi imtihan ederek ortaya çıkaracaktır. Ankebut suresinin başındaki bu ayetle sondaki şu ayet ne kadar da manidar ve birbiriyle bağlantılıdır. Uğrumuzda cihad edenleri biz yollarımıza ulaştıracağız. Yani imanın bir imtihan gerektirdiği, gayret, çaba, mücadele, sıkıntı, zorluk, meşakkatler içerisinde devam etmesi gerektiği ve bu azmini, sabrını kaybetmediği müddetçe Allah Azze ve Celle onu hedefe ulaştıracağını da beyan etmektedir. Peygamberlerin verdiği mücadelede peygamberlerle beraber olmak bizler için izzet, şereftir. Peygamberlerin yolunu takip etmek de aynı izzet ve şerefi beraberinde getirir. Yani peygamber yaşadığı zaman onunla beraber bulunmak, onunla beraber mücadele etmek, onun hedef ve gayesine doğru adım atmak nasıl üstünlük ve yücelik sebebi ise peygamberden sonra onun yolunu devam ettirmek de bir o kadar üstünlük sebebidir. Şimdi bazı insanlar peygamber veya da peygamberin yolunda olanlara karşı şöyle bir düşüncede bulunabiliyorlar. Bunlar bu kadar kişi ne yapabilir? Veya da peygambere bunlar bu kadar kişiyken yenilecekler, başlarına şu gelecek, ezilecekler, pişman olacaklar. Bak biz onlara yapmayın demiştik gibi söylemlerle onlara karşı tavırlarını, düşüncelerini ortaya koymaktadırlar. Allah Azze ve Celle peygamberle beraber mücadele etmeyenleri Tevbe suresinde kınamış. Kınarken müminler için şu vasıfları söylüyor. Ey iman edenler! Size ne oldu ki Allah yolunda cihada çıkın denildiği zaman yere çakılıp kaldınız? Yoksa ahireti bırakıp dünyaya mı razı oldunuz? Fakat dünya hayatının zevki ahiretin yanında ancak pek az bir şeydir. Yani o gün Müslümanların peygamberle beraber savaşa çıkmama gibi dünyevi olarak tarlasıyla, bağlarıyla, bahçeyle az bir şey ilgilenmek istemelerine karşılık Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu ayet.
Ayet-i kerimenin bir sonrası 39. Tevbe 39. ayet-i kerimede ise tehdit aslında elinizdeki nimetinin kıymetini bilme açısından uyarı çok da manidardır. Diyor ki Allah Azze ve Celle, mealen okuyoruz. Eğer toplanıp savaşa katılmazsanız o sizi acı bir azaba uğratır. Yani evinize rahat kalacağınızı mı sanıyorsunuz? Ve yerinize sizden başka bir topluluğu getirir ve siz ona zerre kadar zarar veremezsiniz. Allah her şeye kadir, gücü yetendir. İstersen çıkma. İstersen peygamberle beraber olma. İstersen peygamberi yalnız bırak. İstersen peygamber yolunun yolcularını da yalnız bırak. Allah Azze ve Celle sen diyor, seni siler. Senin ismin ne? Ahmet mi? Ahmet'i siler, başka bir Ahmet nasip eder. Mehmet'i siler, başka bir Mehmet nasip eder. Ali'yi siler, başka bir Ali nasip eder. Evet, sen Allah Azze ve Celle'nin rızası doğrultusunda onun peygamberini yalnız bırakırsan sen sanıyor musun peygamber güçsüz kalacak? Sen sanıyor musun peygamberi onlar yenecekler? Peygamberi sen yalnız bırakınca zayıf kalınacağını, yenileceğini mi düşünüyorsun? Bakın Allah Azze ve Celle bir sonraki ayet-i kerimede bu sorunda olan, böyle sıkıntıları, böyle düşünceleri olan insanlara şu cevap veriyor. Eğer siz peygambere yardım etmezseniz, mümin olduğunu söyleyen herkes, eğer siz peygamberinin yolunun yolcularına yardım etmezseniz, yani benim dinimin yeryüzünde yaşanması ve yaşatılması için gayret gösteren bütün müminlere karşı siz onlara yardım etmezseniz, onlarla beraber olmazsanız, unutmayın ki diyor peygamberi orada özellikle örnek vererek, unutmayın ki o peygamber iki kişiyken, mağarada iki kişiyken, Mekke müşrikleri kuşanmış bir şekilde o mağaranın kapağını, yani mağaranın girişine doğru kapanmışken, orayı komple sarmışken, Allah diyor o iki kişiyi onların elinden korudu, kurtardı. Onlar bu şekilde bile ona bir şey yapamadı. Sen Müslümanlar 20 kişiyken, Müslümanlar 200 kişiyken, Müslümanlar 313 kişiyken, Müslümanlar daha kalabalıkken onlara Allah Azze ve Celle'nin yenilmelerine izin vereceğini mi sanıyorsun? Yani peygamber Allah Azze ve Celle'nin izniyle galip gelir. Peygamberlerin yenilgisi yine Allah Azze ve Celle'nin izni ve müminle münafıkların arasının ayrılması içindir. Çünkü peygamberler hep yenseydi mümin münafık ayrılmazdı. Herkes peygambere tabi olurdu ama mal mülk için, yenilmemek için, ölmemek için tabi olurdu.
Oysa ki yenecekti, yenilecekti ki müminlerle münafıklar, yani Müslümanlar sıkıntı çekecekti. Allah Azze ve Celle gerçek iman sahiplerine, ahirete gerçekten imanıp ahirette ben rahat edeceğim, ahirette dinleneceğim, ahirette huzur bulacağım diyenlerle bu noktada kurnazlık yapanları ayırmak içindir. Evet, eğer siz peygambere yardım etmezseniz Allah ona yardım eder. İnkar edenler onu Mekke'den çıkardıkları sırada sadece iki kişiden biri iken ikisi de mağarada oldukları sırada arkadaşına üzülme çünkü Allah bizimle beraberdir diyordu. Allah onun üzerine sekinetini indirdi ve onu gönderdiğimiz, onu görmediğiniz ordularla destekledi. Ve küfredenlerin sözünü de alçalttı. Allah'ın sözü ise en yüksek, en yüce olandır ve Allah daima üstündür, hikmet sahiptir. Allah'ın ordularının siz sadece insanlardan ibaret olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Allah Azze ve Celle'nin nice orduları vardır ki insanlar görmeden bile Allah Azze ve Celle ordularıyla onlara birçok zarardan korur ve onlara birçok fayda gelmesine vesile olur. Hatta her insanın yanında koruyucu melekler bulur. Onu ölüm gelmeden önce ölmesine müsaade etmez. Ölüm vakti gelene kadar o korunmaktadır. Bununla alakalı sahabenin hayatında bahsedilen bazı olaylar, kıssalar da vardır. Sadece bu olay değil. Şimdi İsrailoğullarında da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yardım etmeyen veya da onun o peygamber dinin yücelmesi, dinin yaşanması, dinin yaşatılması, dinin yayılması için gayret gösterirken ona yardımcı olmayan, bir zamanlarda Musa aleyhisselama yardımcı olmamıştı bir kısım insanlar. Evet, İsrailoğulları Musa aleyhisselama iman ettiğini söylüyorlar. Bakın bunlar iman ettik diyorlar. Peygamberle beraberler, peygamberle beraber namaz kılıyorlar, peygamberle beraber dua ediyorlar, peygamberle beraber yola çıkıyorlar. Peygamberlerin emir ve yasaklarına göre hareket ediyorlar. Bu topluluk peygamberin emriyle kalkıyorlar, bir yere doğru yola çıkıyorlar. Belirlenen yere geldiğinde Musa aleyhisselam diyor ki: ey kavmim, Allah'ın size yazdığı, emrettiği şu kutsal toprağa girin ama geriye dönmeyin, yoksa kayba uğrarsınız. Kaybedersiniz. Şuraya girin ama geriye dönmeyin. Bakın bu topluluk Firavun ve onun büyük ordusu gözlerinin önünde helak olmuştu. Yani Allah Azze ve Celle bu topluluk yine Musa Aleyhisselam Firavun ordusuyla karşı karşıya kaldığında فَلَمَّا تَرَاعَ الْجَمْعَانِ iki topluluk karşılaştığında قَالَ أَصْحَابُ Musa, Musa'nın ashabı dedi ki اِنَّ لَمُدْرَكُونَ eyvah şimdi hap yuttuk. Kâle Musa Aleyhisselam dedi ki kelle, asla böyle değil. İnne ma'iye rabbi seyehdin, o benimle beraberdir, mutlaka bir yol gösterir. İsrailoğulları bunu söyledi. Eyvah hapı yuttuk da dediler. Ey Musa sen bizi nereye getirdin manasında da konuştular. Ama Allah Azze ve Celle ey Musa asanı denize vur dedik. Musa Aleyhisselam asasını denize vurunca deniz 12 kola ayrıldı. Müminler oradan geçerken Firavun onların gözlerinin önünde suyun altında kaldı. Helak oldular. Allah gözlerinin önünde onları helak etti. Gözlerinin önünde o denizi yardı. Gözlerinin önünde onları bu büyük zulümden, büyük zalimden, büyük düşmandan kurtardı. Şimdi aynı peygamber diyor ki şu kutsal toprağa girin diyor. Yani siz, ayetin devamını söyleyeyim şimdi daha iyi anlaşılacak. Onlar da ey Musa orada zorba bir kavim var. Onlar oradan çıkmadıkça biz oraya asla giremeyiz. Eğer oradan çıkarlarsa şüphesiz biz de gireriz dediler. Yani işine gelen yerde Musa Aleyhisselam'a tabi olup işine gelmeyen yerde Musa Aleyhisselam tanımayan insanlar. İşine geldiği yerde peygamberle beraber olup işine geldiği yerde peygamberi yalnız bırakan insanlar. İşine geldiği zaman yardım edip işine geldiği zaman peygambere yardım etmeyen insanlar. Orada zorba bir kavim var. Firavundan daha zorba hangi kavim, hangi topluluk vardı o dönemde? Firavun'un yapmış olduğu zulmü hangisi yaptı? O kutsal topraktaki o insanlar Firavun'un ordusu kadar büyük, güçlü müydü? Allah öyle bir ordudan sizi kurtardı ve korudu. Siz nasıl oluyor da böyle bir azınlık veya da o Firavun'a nazaran daha da güçsüz olan bir topluluğa karşı korkup da girmemezlik gösteriyorsunuz? Burada aslında çıkarılacak çok ders var. Dedik ya peygamberi yalnız bırakanlar. Yani peygamberin mücadelesinde işine geldiğinde peygamberin yanında olup, Müslüman olup işine geldiğinde Müslümanca tavırlar takınıp işine gelmeyince hemen yan çizen insanlar. Bakalım süreç nasıl devam ediyor? Allah'tan korkan ve Allah'ın kendilerine nimet verdiği iki kişi onlara şöyle dedi.
Onların üzerlerine kapıdan girin dedi. Eğer oradan çıkarlarsa girin dedi. Oradan girerseniz muhakkak ki galip gelirsiniz. Eğer layıkıyla inanıyorsanız, hakkıyla inanıyorsanız yalnız Allah'a güvenin ve oraya girin. Girin, galip geleceksiniz. Sizin girmeniz yeterli. Ama dedik ya, halen daha peygambere, halen daha acaba ya galip gelir mi gelmez miyiz peygamberin sözüne şüpheyle bakan insanlar ilerleyemezler. Allah'a güvenin ve girin. Sizin zekanıza, sizin fikrinize, aklınıza bakılırsa Firavun ordusuna karşı da çok zayıftı. Zayıftınız. Ama Allah Azze ve Celle ondan kurtardı, bundan da kurtaracaktır. Girin dedi. Onların böyle bir teklife rağmen kavmi Musa'ya dedi ki ey Musa, onlar orada olduğu sürece biz asla oraya girmeyeceğiz. Sen ve Rabbin gidin orada savaşın, biz burada oturacağız. Bazı insanlar var, İslam'ı yaşama noktasında namaz kılacak. Diyor falanca işte cami hocası bana şöyle yaptı, ben o yüzden bir daha girmem oraya, bir daha gitmem oraya. İşte falanca orada olduğu müddetçe ben oraya gelmem. Şunları halletmediğim müddetçe ben bunu yapmam. Okul bitmediği halde ben buna yönelmem. <clears throat> Şu evin inşaatı bitmeden bu olmaz. Evlenmeden olmaz. Çocuğumu evlendirmeden olmaz. Çocuğu evleniyor, bu sefer torunumu evlendirmeden olmaz. Şunu yapayım sonra, bunu yapayım sonra. Siz gidin mücadele edin. Ey Musa, sen ve Rabbin gidin savaşın. Biz şu işlerimizi alalım. Biz burada oturacağız. Biz bekleyeceğiz. Ne zamana kadar? Siz İslam'a hakim kılın. Siz her şeyi yerine getirin. Ha, ondan sonra biz size katılırız. Eğer sizin verdiğiniz mücadelede benim eğer dişim kırılacaksa, benim eğer burnum kanayacaksa, eğer benim vücuduma herhangi bir zarar gelecekse, benim zamanımı kısıtlayacaksa, benim nefsi isteklerimi kısıtlayacaksa, ben burada oturacağım, siz hakim kılın, ben sonra geleceğim. Siz hakim kılın, ben sonra geleceğim. Yani siz bunu söylerken, İsrailoğulları bunu söylerken neye dayanarak, neye güvenerek söylüyordular? Yani o halleriyle peygambere gösterdikleri tavrın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Muhammed ümmeti gösterirse aynı tavrı, onların karşılaştığı sonuçtan farklı bir sonuçla karşılaşmayacaklardır. Hem dünyada hem ahirette. Onların Musa aleyhisselama yaptığını, bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun yolunda giden aynı sünnete, aynı metoda, aynı yola, aynı çizgiye yapanların sonu farklı olmayacaktır. Bakalım ne olmuş onlara. Musa dedi ki ey Rabbim, ben kendimle kardeşimden başkasına söz geçiremiyorum. Artık bizimle bu fasık kavmin arasını ayır dedi. Çünkü bunlar artık fasık yoldan çıktı bunlar. Ama onlara sorsan Allah'a iman ettik, Tevrat'a iman ettik, Musa'ya iman ettik, şeytan bizim düşmanımızdır dediler. Bütün bunları söylediler. Aynısını sen de ben de söylüyoruz. Allah'a iman var, peygambere iman var, kitaplara iman var. Şeytanı düşman bilmek var ama onu düşman görmek yok. Düşman biliyoruz ama düşman görmüyoruz. Düşman göreceksin ki ona karşı kendini savunacaksın. Onun çizgisinden gitmeyeceksin ki fasıklardan olmayasın. Yoldan çıkmayan, çünkü şeytanın tek derdi insanları doğru yoldan, istikametten saptırmak, çıkarmaktır. Zaten yoldan çıkana da fasık denir. Ve Musa aleyhisselam benimle bu fasık toplumun arasını ayır diyor. Çünkü bunlar bana iman ettiğini söylüyor. Bunlar iman ettiğini söylemesine rağmen bana itaat etmiyor, tabi olmuyor. Senin rızanı kazanmak için gayret göstermiyor. Benimle bunların arasını ayır. Allah seninle Hazreti Muhammed'in arasını ayırdıktan sonra sen o kadar de ki ben Hazreti Muhammed'in ümmetiyim. Allah Azze ve Celle bizi aramızı ayırdı mı ayırmadı mı bunu görmek lazım. Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'ın bu duası üzerine Musa Aleyhisselam'a şöyle dedi. Bakın bu okuduğum ayetler Maide suresi 21, 22, 23, 24, 25, 26. ayetler. Allah Musa'ya şöyle dedi. 40 sene o mukaddes yer onlara haram kılınmıştır. Yeryüzünde şaşkın şaşkın aptal aptal dolaşacaklar diyor. Ve o fasık kavim için de sakın üzülme diyor. Onlar Allah'ın hükmüne gelmediler. Onlar dini öğrenmek, yaşamak ve yaşatmak için gayret göstermediler. Onlar peygamberlerine tabi olmadılar. Allah'ın emirlerini yerine getirmek için gayret göstermediler. O yüzden o mukaddes yer O izzetli yer, o güzel yer onlara haram kılındı. Onlar oraya giremeyecekler. Onlar yeryüzünde şaşkın şaşkın, aptal aptal dolaşsınlar. Yani Allah bunlara bir zillet veriyor, zillet. 40 yıl bir zindan hayatı, zindan. Böyle bir zillette kalmak, zindanda kalmaktan farklı mıdır sizce? 40 yıl zindan hayatı yaşıyorlar. O kutsal beldeye girmek onlara çok büyük getirisi olacaktı. Çok büyük nimetlerle, ama Allah onları dünyada da bu nimetlerden mahrum etti. Zillet içerisinde kalmazlarını tercih etti onlar. Ve o fasık kavmi için üzülme. Onlar kendileri ettiler. Allah kimseye zulmetmez. İnsanlar kendilerine zulmediyorlar. Ve anlatıldığına göre, rivayete göre 40 sene sonra o bölgeye buraya girin diye teklif edildiği, biz buraya girmeyiz diye reddedilen o insanların torunları, çocukları, onların çocukları oldu. 40 sene sonra yeni oluşan o nesil gitti o beldeyi fethetti. Allah diyor ki rivayette alimler, Allah Azze ve Celle o topluluğa diyor oraya fethetmeyi nasip etmedi diyor. O nimetten istifade etmeyi onlara nasip etmedi diyor. 40 yılları böylece geçti, heder oldu diyor. 40 yaşındaysa 80 oldu. 20 yaşındaki 60 yaşına geldi. 60 yaşından sonra ne yapabilir ki zaten? Yani hayatının asıl bölümü 40 yıllık bir süreç gidiyor. En küçük 15 yaşında olsa oradaki bir insan, en küçüğü 20 yaşında olsa 60 yaşında girecek. 55-60 yaşında. Ve diyor Allah onların hiçbirisine nasip etmedi oraya girmeyi. Artık oraya fetih için mi girmeyi yoksa oraya tamamen mi girmeyi onu tam bilmiyoruz. Burada özellikle bilmemiz ve anlamamız gereken, fark etmemiz gereken mesele şudur. 1. Allah Azze ve Celle'nin din uğruna mücadele, Peygamberin davetinde Tevbe suresi 38. ayet-i kerimede yere çakılıp kalmak aslında dünyanın zilletine razı olmaktır. Oysa ki Allah bize izzeti vaat ediyor. Hem dünyada bir izzet hem de ahirette izzeti vaat ediyor. Peygamberin yolunda mücadele etmek, peygamberin yolunda çaba göstermek, onun dininin öğrenilmesi, yaşanması için gayret, çaba harcamak, ilim öğrenmek ve öğrendiklerimizi hayata aksetmek, öğrendiğimiz ilmi yaşarken karşılaştığımız nefsimize karşı cihad etmek, şeytana karşı cihad etmek, etrafımızdaki olumsuz engellere karşı cihad edebilmek. Eğer bu konuda İslam düşman ordusu varsa onlara karşı gerekirse cihad etmek.
Ama bu dünyalıklar bizi Rabbimizin rızası doğrultusunda vereceği mücadele alıkoymaması gerektiğine dair bir ayet-i kerime. Sen diyor mücadele etmezsen bu dinin sana ihtiyacı yok. Allah'ın da sana ihtiyacı yok. Peygamberinin de sana ihtiyacı yok. Allah bu dini zaten yüceltecek, hakim kılacaktır. Ama senin bu dine ihtiyacın var. Sen o peygamberi yalnız bırakacağını mı sanıyorsunuz? O iki kişiyken bile Allah onu destekledi. Ve Musa Aleyhisselam'a tabi olmayıp da sen ve Rabbin gidin savaşın diyen insanlar bugün Resulullah'a veya da onun yolunda mücadele edilene söylerlerse, yani birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dinini yaşamaya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dinini öğretmeye çalışıyor. Yani İslam dinini yaşamaya ve öğretmeye çalışıyor. Kaynak Kur'an. Yine gösteren, öğreten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun dışında bir şey söz konusu olmaması gerekiyor zaten. Böyle bir dine karşı bile kişinin bakış açısı olumsuz olduktan sonra o kişi için helaktan başka bir sonuç kalmıyor maalesef. Rabbim her birimizi helaka düşmek gibi bir durumdan muhafaza buyursun, korusun. Bizi dosdoğru yoldan, istikametten ayırmasın. Dini uğrunda mücadeleyi son anımıza kadar sabırla, gayretle, azimle sürdürüp son anımızda da inşallah iman ile ölebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.